Evet çocuklar merhabalar. Okullarımız kapalı olduğu için yine evdeyiz ve ders çalışmamız gerekiyor. Şimdi toplamada verilmeyeni bulmayı daha önce öğretmiştim. Ancak bir defa daha tekrar edip etkinliklerini yapalım. Şimdi şekil üzerinde gördüğünüz gibi toplananlar 1, 2, kaç tane olursa olsun hepsini topladığımızda toplam bir sayı bulacağız. Şimdi örneğe bakalım. Bilmediğimiz bir sayıyla 24'ü toplamışız. 98 olarak sonucu bulmuşuz. 98 burada toplam sayıdır. Toplam sayımızı bu şekilde şekil üzerinde gösterdim. Birinci toplananımız 24'tü. İkinci toplananımızı bilmiyoruz. Şu şekilde kapatarak gösteriyorum. 98'in içerisinden bildiğimiz sayıyı 24'ünü çıkarırsak geriye kalan soru işaretli kutucuğu bulacağız. Buna göre 98'den 24'ü çıkardığım zaman 74 sonucunu bulur. Buraya yazarım. Şimdi hep birlikte kitabımızın 64. sayfasındaki etkinlikleri yapalım. Evet, yine şeklimizi buraya çizdim. Toplam sayı iki tane toplanan veya daha fazla toplanandan oluşur. Evet, burada 45 ile bir sayıyı toplamışız, 52 yapmış. Bunu bulabilmek için ne yapıyoruz? İkinci toplananımızı bulabilmek için 52'den 45'i çıkarıyoruz, 7 olduğunu buluyoruz. İkincisinde ise 38 kutucuk toplamı 42 yapmış. Evet, 42'den birinci toplananı çıkardığımızda ikinci toplananı 4 olarak buluyoruz. Evet, diğerlerini de aynı şekilde yapabiliriz çocuklar. Biraz dikkat edelim. Evet, şekil çizelim. Anlayarak yapalım. Neyi neden yapıyoruz? Evet, toplam sayımız burada 33. Eğer toplananın biri 27 ise bu 27'yi alıp bir kenara koyarsam diğer toplananı bulurum. Onun da cevabı 6 yapar. Hemen şuradan da bir tane yapalım. 71 ile bir sayıyı toplamışım. 80 yapmış. Tamamı 80 olduğuna göre bu 71'i bir kenara ayırırsam, yani içinden çıkarırsam diğer toplananın 9 olduğunu bulurum çocuklar. Kolay gelsin, başarılar dilerim.